2023 LGS 40 sayısının pozitif tam sayı çarpanlarının tamamı yukarıdaki gibi iki gruba ayrıldığında A grubundaki sayıların toplamı B grubundaki sayıların toplamına eşit olmaktadır. A grubundaki sayılardan biri 40 ve B grubundaki sayılardan biri 5 olduğuna göre B grubundaki en küçük sayı kaçtır? Öncelikle 40 sayısının pozitif bölenlerini bulalım. 1, 40, 2, 20, 4, 10, 5, 8. Bu bölenlerinin toplamı 90'dır. A grubundaki sayıların toplamı B grubundaki sayıların toplamına eşitse bulduğumuz bu sonucu 2'ye bölelim ve gruplardaki sayıların toplamını bulalım. 90 bölü 2'den 45 sonucunu buluruz. Yani A grubundaki sayıların toplamı ve B grubundaki sayıların toplamı 45'e eşitmiş. A grubunda 40 sayısı var. Bunu silelim. B grubunda 5 sayısı var. A grubundaki sayıların toplamı 45 ise 40'ın yanına toplamları 5 olan sayılar gelmeli. 40'ın pozitif bölenlerine baktığımız zaman bunu sağlayan sadece 2 sayı mevcut. 4 ve 1. Yani A grubunda 4 ve 1 sayıları da olmalı. Geriye kalan sayılar ise B grubuna yazılmalı. Yani 20, 10, 8 ve 2. Bu nedenle B grubundaki en küçük sayı 2'dir. Elif 30 sayısının pozitif tam sayı çarpanlarının tamamını yukarıda gösterildiği gibi her karta bir sayı gelecek şekilde yazıp mavi ve kırmızı renkli panolara kartlarda yazan sayıların toplamları ve kart adetleri eşit olacak şekilde asıyor. Mavi renkli panoya asılan kartlardan birinin üzerinde 30, kırmızı renkli panoya asılan kartlardan birinin üzerinde 6 olduğuna göre kırmızı renkli panoya asılan kartların üzerinde yazan en küçük sayı kaçtır? Öncelikle 30 sayısının pozitif bölenlerini bulalım. 1, 30, 2, 15, 3, 10, 5 ve 6. Bu pozitif bölenlerin toplamı ise 72'dir. Mavi ve kırmızı panolardaki sayıların toplamı birbirine eşit olduğuna göre bulduğumuz bu sonucu 2'ye bölelim ve her gruptaki sayıların toplamını bulalım. 72 bölü 2'den 36 sonucunu buluruz. Yani mavi panodaki kartların toplamı 36, kırmızı panodaki kartların toplamı 36. Ancak bu sefer diyor ki kart adetleri de birbirine eşittir. 30'un toplamda 8 tane böleni var.
O halde her bir panoya 4 tane bölen düşmeli. Şimdi panolardaki sayıları belirleyelim. Mavi panoda 30 vardı. Kırmızı panoda 6 sayısı vardı. Her iki gruptaki sayıların toplamı da 36 olacaksa mavi panoya gelmesi gereken sayılar 1, 2 ve 3'tür. Çünkü buraya 4 tane sayı gelmek zorunda. Bir tanesi 30, geride kalan 3 tane kartın toplamının 6 olması gerekiyor. Bunu da sağlayan sadece 1, 2 ve 3 sayıları var. Geriye kalanlar kırmızı panoya asılacak. O halde kırmızı panoda 6, 5, 10 ve 15 sayıları yer almalı. Bu panodaki en küçük sayı ise 5'tir. Ali 24 sayısının pozitif tam sayı çarpanlarının tamamını aşağıda gösterildiği gibi her karta bir sayı gelecek şekilde yazıp K ve L kavanozlarına atıyor. K ve L kavanozuna atılan kartların üzerinde yazan sayıların toplamları eşit ve K kavanozuna atılan kartlardan birinin üzerinde 24, L kavanozuna atılan kartlardan birinin üzerinde 2 olduğuna göre K kavanozuna atılan kart sayısı L kavanozuna atılan kart sayısından kaç eksiktir? 24 sayısının pozitif bölenlerine bakalım. 1, 24, 2, 12, 3, 8, 4 ve 6. Bu bölenlerin hepsinin toplamı 60'tır. K ve L kavanozlarındaki sayıların toplamları birbirine eşit olduğuna göre 60'ı 2'ye bölelim. 30 çıkar. Yani K kavanozundaki sayıların toplamı 30, L kavanozundaki sayıların toplamı 30. K kavanozunda 24 sayısı var. L kavanozunda 2 sayısı var. 24'ü 30'a tamamlamalıyız. Yani toplamları 6 olan sayılar gelmeli. Buradaki bölenlere baktığımız zaman toplamları 6 olan sayılar yok. Ancak sadece 6 sayısı var. Bu 6 sayısını buraya ekleriz. Geriye kalan sayılar ise L kavanozuna aittir. Yani 2, 1, 3, 4, 8, 12. L kavanozunda toplamda 6 tane çarpan varken K kavanozunda 2 tane çarpan vardır. Dolayısıyla K kavanozundaki çarpan sayısı L kavanozundaki çarpan sayısından 4 eksiktir.